Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İran'dan beklenmedik hamle, Türkiye'nin eski uçaklarını satın almak zorunda kaldılar. Değerli izleyenler, İran basınında 4 Airbus uçak ithal edildiğine ilişkin haberlerin yer almasının ardından yetkililer satın alımını doğruladı. İran Öğrenciler Haber Ajansı'na göre İran Sivil Havacılık Teşkilatı Başkan Yardımcısı Hasan Uşu açıklamasında Fransa'da üretilen Airbus 340 tipi uçaklar geçtiğimiz günlerde ülkeye ulaştı sözlerine yer verdi. Söz konusu uçaklar daha önce Türk Hava Yolları filosunda da görev yapmıştı. 1996-2000 yılları arasında üretilen ve yaş ortalaması 24 civarında olan 4 uçak İran'ın başkenti Tahran'da bulunan İmam Hümeyni Uluslararası Havalimanı'na indi. ABD'nin 8 Mayıs 2018 tarihinde İran'ın nükleer anlaşma olarak bilinen kapsamlı ortak eylem planından tek taraflı olarak çekildiğini açıklamasının ardından ABD Hazine Bakanlığı'na bağlı Yabancı Varlıkları Koruma Ofisi, KOEP'le kaldırılan ya da istisna tanınan tüm yaptırımların yeniden uygulamaya konulmasına karar vermişti. Sputnik'te yer alan habere göre İran Havayolu Şirketleri Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ali Rıza Berhor, Aralık 2021'de uçakların yarısından fazlasının yaptırımlar nedeniyle tamir edilemediği için uçamaz halde olduğunu açıklamıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.